Değerli arkadaşlar, ülke olarak gerçekten çok zor ve acı günlerden geçiyoruz. Çok büyük bir felaketle karşı karşıyayız. Binlerce insanımızı kaybettik. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun inşallah. Binlerce yaralımız var. Allah'tan şifa diliyorum. Hastanelerde olanlar var, evlerinde olanlar var, çadırlarda olanlar var. Hepsine Allah'tan şifa diliyorum. Enkaz altında hala canlarımız var. İnsanüstü bir gayretle orada kardeşlerimiz çalışıyorlar. Gerçekten yerlisi, yabancısı hepsi o toprağın üzerinde, o yıkıntıların üzerinde bir canı kurtarmak için çırpınıyor. Millet olarak da biz birlik beraberliğimizi burada göstermiş bulunuyoruz. Herkes, genci, yaşlısı, çoluğu, çocuğu, kadını, erkeği, kim ne yapabilirse, karınca hikayesi misali elinden ne gelirse yapmaya çalışıyor, çırpınıyor. İmkanı olanlar atlıyor arabasına, motosikletine, o bölgeye gidiyor. Ne yapabilirim diye çırpınıyor. Herkes elinden geleni yapıyor. İçimizde ayrı kodları var mı? Var. Onları da görmezden geleceğiz. Biz gerçekten büyük milletiz. Bir önceki videoda da söyledim. Gerçekten büyük devletiz. Bu yaraları saracağız ama acıları unutmak mümkün değil. Gerçekten kiminle konuşursam konuşayım uyuyamadığını söylüyor. Yemek yiyemediğini söylüyor. Dışarı çıkamadığını söylüyor. İnsanlar oradakilerle birebir aynı acıyı yaşıyorlar. Bunu görüyoruz. Ama bu yaraları sarmak zorundayız. Elimizden ne geliyorsa yaparak bu yaraları inşallah birlik, beraberlik içinde saracağız. O insanlarımıza, o çocuklarımıza sahip çıkacağız. Bu zor günlerde bir yandan da günlük hayatımızı devam ettiriyoruz. İşte insanlar işine gücüne gidiyorlar ama dediğim gibi kimsenin yüzü gülmüyor, kimse uyuyamıyor. İnsanlar televizyon seyrederken gözyaşlarını tutamıyorlar. Ama biz e, bu yaraları sarmak için de çırpınıyoruz. E, herkes e, büyük bir birlik, beraberlik gösterdi. Türkiye'nin her yerinden, dünyanın her yerinden e, bu yaraları sarmak için çırpınan insanlar görüyoruz. Tabii günlük hayat bir yandan devam ediyor. Bana da çok fazla mesajınız, e, telefonunuz, sorunuz geliyor. Tek tek cevaplamak mümkün değil ama e, genel olarak e, biraz bahsedelim de istiyorum. Çünkü insanlar bir yandan da ne olacağını, nasıl olacağını da merak ediyorlar. E, bir hafta oldu. Geçtiğimiz pazartesi günü biliyorsunuz e, Bakanlar Kurulu toplanacak ve e, bu gündemdeki konuları konuşacaktı. Daha sonra da meclis aşamalarına gelecekti. E, işte bunlardan birisi de E Y T'ydi. Öyle gözüküyor ki E Y T geçtiğimiz pazartesi günü Bakanlar Kurulu'na gelecekti ve orada bazı talepler de yeniden ele alınacaktı. Ama pazar gecesi bu büyük acıyla hepimiz uyandık.
Şimdi e, bu E Y T konusunda çok fazla sorunuz geliyor. Biliyorum ne oldu, ne olacak, acaba ertelendi mi, çıkacak mı? Çünkü netice itibariyle deprem bölgesinde yaşayan on üç milyon vatandaşımız da var. Onların büyük bir kısmının da e, içinde E Y T'yi bekleyenler vardı. E, bu E Y T konusu e, biliyorsunuz Meclis Komisyonu'ndan geçti ve e, genel kurul aşamasına gelmişti. O noktada da Büyük Millet Meclisi toplanacak ve genel kurulda bu yasa tekrar görüşülüp oylanacaktı. Ancak bu büyük felaketle karşı karşıya kaldık. Tabii meclis çalışmaları da ertelenmiş oldu ki o bölgenin milletvekilleri başta olmak üzere bütün milletvekilleri e, afet bölgesindeler. Bakanlar afet bölgesinde, bürokratlar afet bölgesinde, millet orada aslında. Dolayısıyla meclisin açılıp e, tekrar e, çalışması şu anda bu hafta en azından mümkün görünmüyor. Geçen hafta da zaten kapalıydı. Ee, ama önümüzdeki hafta için e, toplanma ihtimali var. Evet, meclisin çalışmasıyla ilgili gelen bilgiler e, önümüzdeki hafta pazartesi olmasa bile salı günü meclisin genel kurulun toplanması yönünde. E, öyle gözüküyor ki yirmi yirmi bir Şubat tarihlerine denk geliyor. Genel kurul toplanabilir. E, tabii gündemleri mutlaka bu afet olacak, bu deprem olacak milletvekillerinin. E, onunla ilgili bir çalışma da söz konusu olabilir. Ama bu bekleyen yasalar da <clears throat> gündeme gelecek. Özellikle E Y T yasası e, burada e, görüşülecek diye düşünüyorum önümüzdeki salı günü. Burada bir oylama yapılabilir. E, bazı talepler vardı, onlar gündeme gelebilir, e, yasaya eklenebilir. E, dolayısıyla <clears throat> bizim beklentimiz önümüzdeki hafta e, meclisin açılması ve bu bekleyen yasaların görüşülmesi yönünde. E, sadece E Y T değil, işte geçici işçi kardeşlerimiz de kadro bekliyorlar. Tabii E Y T yasasının e, mecliste görüşülüp yasalaşmasından sonra bir başvuru aşaması da başlayacak. E, on tane ilden bahsediyoruz, ilçelerden bahsediyoruz. Oralarda e, resmi daireler de <clears throat> zor durumda ve e, kullanılamaz halde. Bürokratların bir kısmı e, zaten depremden etkilenmiş durumda. Oradaki görevli arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin belki e, kayıpları var. E, onları da bilemiyoruz. E, oralarda nasıl çalışma olur onu bilmiyorum ama bir e, belki elektronik ortamda başvuru yapılarak en azından e, burada depremden etkilenen de çok sayıda E Y T'li kardeşimiz olduğunu biliyorum.
Onların hemen maaşlarının bağlanması, emekli maaşlarını almaları onlara e, <clears throat> ilave bir destek de sağlayacaktır. Evet, insanlar gerçekten canlarıyla mücadele ediyorlar. Biz bunları konuşmak gerçekten zor ama bir yandan da bu hayatın akışı devam ediyor maalesef. Bir yandan yaralarımızı saracağız. Bir yandan o insanlarımızın normal hayatlarına dönmeleri için elimizden gelen her gayreti göstereceğiz. Biz millet olarak ne geliyorsa elimizden. Devlet zaten e, imkanlarını, bütün imkanlarını oraya e, sevk etmiş durumda. E, Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları var. Bir yıl içinde e, bu insanlarımızın evlerinin yapılıp evlerine geçmeleri sağlanacak diye ki bunu e, Elazığ, Malatya depremlerinde görmüştük, İzmir'de görmüştük. Ancak bu bölge gerçekten on ilin birden etkilenmiş olması ve yıkımın çok büyük olması işleri de biraz zorlaştırıyor. O yüzden e, burada hayatın normale dönmesi için e, herkesin elinden geleni e, yapması gerekiyor. E, dediğim gibi bu E Y T konusu e, gerçekleşirse o bölgede de çok sayıda kardeşimiz mutlaka vardır. Onlar e, emekli maaşlarını alabilirler. En azından onların yaralarına e, bir nebze merhem de olabilir. Tabii bu noktada e, özellikle e, kısmi emeklilik ve beş bin gün e, şartı ile ilgili talepler vardı. Benim beklentim geçtiğimiz pazartesi bunların e, Bakanlar Kurulu'nda yani kabinede görüşülüp bir karara bağlanması noktasındaydı ama işte bu büyük felaketi, bu acıyı yaşadık. E, bilemiyorum bu hafta e, olmaz ama önümüzdeki hafta bir kabine toplantısı olur mu onu da bilemiyorum. Çünkü bütün bakanlar bölgedeler ve e, henüz Ankara'ya dönmüş de değiller. Öyle gözüküyor ki dönmeyecekler de. Ama genel kurul aşamasında bu taleplerin de milletvekilleri tarafından e, dile getirileceğini düşünüyorum. E, bekleyelim önümüzdeki hafta bakalım e, meclis toplanacak mı? yirmi bir Şubat e, olarak bizim de beklentimiz bir toplantı olması, genel kurulun toplanması ve bu yasal düzenlemelerle ilgili görüşmelerin yapılması e, yönünde. E, bekleyelim bakalım e, o noktayı ama bu arada e, dediğim gibi kardeşlerimizin yanında olmaya devam edelim. Elimizden ne geliyorsa e, yaraları sarmaya devam edelim ki buna inancım tam zaten e, görüntüde o e, bütün Türkiye ayağa kalkmış durumda, e, o bölge için çırpınıyor. Kalbiyle, duasıyla, parasıyla, imkanıyla nesi varsa onunla o bölgenin yanında olmaya çalışıyor bütün milletimiz. Allah hepsinden razı olsun. Ben özellikle o bölgede görev yapan itfaiyeci, madenci, afatçı, diğer e, sivil toplum kuruluşlarından, kurtarma ekiplerinden, belediyelerin ekipleri, e, birçok kurumun ekibi orada Uyumadan, dinlenmeden, yemek yemeden, su içmeden iğneyle o e, enkazları kazarak canları kurtarıyorlar. Allah hepsinden razı olsun. E, işte cennetin, cennette kimler olacak derseniz bu insanlara bakın, görürsünüz cennette kimlerin olacağını. Allah hepsinden razı olsun. E, bu felaket başımıza geldi. E, yaraları sarmaya çalışıyoruz. İnşallah yaraları sarmak için elimizden gelen çabayı da göstereceğiz. E, ben tekrar kaybettiğimiz canlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Ee, orada enkaz başında bekleyen kardeşlerimize Allah'tan yardım, Allah'ın yardım etmesini istiyorum. Allah yardımcıları olsun. Çok zor. Ee, bu zor günleri bir an önce atlatmalarını diliyorum Allah'tan. Ee, konuşmaya devam edeceğiz. Ee, buradayız. Ee, hepinize e, sevgiler sunuyorum. Ee, görüşmek üzere.